Merhaba arkadaşlar. Girdiğiniz bursluluk sınavının cevap anahtarları ne zaman açıklanacak? Hemen açıklayacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada açıklamaya ve yorumlara bir link bırakacağız. O linkten de 2022 bursluluk sınav taban puanları, yani 2021, 2022 vesaire bunları da araştırıp bakabilirsiniz. Tamamen web sitesi de bize ait. Hemen videomuza geçelim. Cevap anahtarları genelde en fazla bir hafta içerisinde açıklanıyor arkadaşlar sınav sonrası. Yani bursluluk sınavı sonrası cevap anahtarları ve yine kitapçıkların anahtarları vesaire bunların hepsi genellikle bir hafta içerisinde açıklanıyor. O yüzden tarihe bakarsak yine bu senede en geç 7 Eylül'e kadar cevap anahtarlarının açıklanacağını, cevap anahtarlarının söyleneceğini söyleyebiliriz. En geç 7 Eylül'e kadar açıklanacaktır. Onu sizlere buradan belirtelim. Yani 7 Eylül çarşamba gününe kadar erişime açılması bekleniyor. Kitapçığa ilişkin resmi açıklama ve soruların cevapları. Peki hocam nereden bakacağız cevap anahtarlarına ve yine soruların açıklandığını falan nereden göreceğiz? ODSGM Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinden, yani odsgm.meb.gov.tr adresine girerek sizler de buradan görebilirsiniz ki zaten bizi takip eden arkadaşlarımız cevap anahtarları da açıklandıktan sonra bizim kanalımızdan hemen duymuş olacaktır. O yüzden yani siteye girmeden de bizim sayemizde duyabilirsiniz zaten bu haberleri. Biz her şeyi sizlere son dakika ve hemen aktarmaya çalışıyoruz ki sizlerin hemen haberi olsun. Ama şunu da belirtelim, dediğimiz gibi cevap anahtarları en geç 7 Eylül çarşamba gününe kadar açıklanması bekleniyor. Şıkların, cevap şıklarının, kitapçıkların vesaire bunların hepsinin açıklanacağını tahmin ediyoruz. En geç 7 Eylül'e kadar, çünkü bu zamana kadar hep öyle oldu. Bu sene de öyle olacaktır. Arkadaşlar umarım kazanmışsınızdır. Sizlere diyeceğimiz bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.